100 çocuktan oluşan bir grubun 2 ila 4'ü belirli bir şekilde atipik zihinlere sahip olur. Dikkatlerini vermekte güçlük çekerler, çok konuşurlar veya sürekli başkalarının sözünü keserler. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu veya kısaca DEHB çoğunlukla genetik kökenlidir. Belirtiler dikkatsiz veya hiperaktif olarak kategorize edilir. Ancak insanlar her ikisinde her biçimde yaşayabilir. Bu da DEHB'in tek tip değil bir spektrum olduğu anlamına gelir. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ile büyümenin ne anlama geldiğini anlamak için yazar olmak isteyen Liza'nın hayatına bir göz atalım. Onun hikayesi sıra dışı bir beynin hayallerimize ulaşmayı nasıl zorlaştırdığını gösterecek. Erken çocukluk döneminde Liza dikkatini toplamakta zorlanır. Dikkati çabuk dağılır, hayal kurmaya başlar ve sık sık bir şeyleri unutur ya da kaybeder. Duyuları beyninin işleyemeyeceği kadar çok bilgi topladığı için bunalır. Ve sonuç olarak sık sık ağlar ya da sinirlenir. Durumu bilmeyen ebeveynleri acıyla başa çıkmasına yardımcı olmak yerine onu azarlar. Liza ilkokulda yerinde duramaz ve sık sık sınıfın düzenini bozar. Zekidir ancak İngilizce ve sanat dersleri dışında notları kötüdür. Çok geçmeden de Liza potansiyelini kullanamayan tembel bir öğrenci olarak damgalanır. Liza için arkadaş edinmek de zordur. Kendini farklı hisseder ve zorbalığa uğrar sık sık. Sahip olduğu birkaç arkadaşı ona çok duygusal olduğunu söyler ancak coşkusuna da hayran kalırlar. Liza ortaokuldayken dikkatini toplamak için bir şeyler karalamaya başlar. Ama öğretmeni bundan hoşlanmaz ve dikkatinin dağıldığını düşündüğü için onu azarlar. Bu yüzden Liza dikkatsizliğini gizler ve tüm enerjisini başını sallamaya ve göz teması kurmamaya harcar. Ancak bunu yaparken konsantrasyonunu tamamen kaybeder ve sonunda hiç dinlemez hale gelir. Bu noktada çok ilginç bir şey olur çünkü kendi içine döner ve yaratıcı yazma tutkusu gelişir. Lise yıllarında zihni savaşmaya başlar. Kafasında binlerce düşünce vardır. Artık gürültüyü izole etmek ve kendini sakinleştirmek için kulaklık takar. Ancak regl olduğunda bu bile işe yaramaz hale gelir ve yoğun ruh hali değişimleri yaşar. Maalesef sonuç olarak tıkınırcasına yemeye ve sigara içmeye başlar. Liza 19 yaşında en iyi edebiyat programlarından birine girer. Ancak günlük hayatın sorumlulukları hala onu bunaltmaya devam eder, kendini tükenmiş hisseder, duş almayı, temizlik yapmayı ve hatta derslere gitmeyi bile bırakır.
Bir akşam en yakın arkadaşına artık bununla başa çıkamayacağını söyler. Hayatı boyunca uyum sağlayamayacak kadar farklı olmuştur. Hayatı boyunca başkaları için bir yük gibi hissetmiştir. Arkadaşı ise ona bir psikiyatristten bahseder ve Liza son çare olarak onu görmeye gider. Psikiyatrist önce depresyon olduğunu düşünür bu durumun. Ancak daha sonra Liza'nın çocukluğu ve aile geçmişi hakkında sorular sorarak başka bir şey fark eder ve daha fazla test ister. Birkaç hafta sonra Liza'ya dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ve depresyon teşhisi konur. Doktor Liza'ya DEHB'in en iyi bilinen semptomlarla sınırlı olmadığını açıklar. DEHB olan kişilerde yürütme işlevlerinde de eksiklikler var. Örneğin çalışma belleği, zaman algısı veya duygusal düzenleme. Bazılarının da kahve içince uykusu geliyor. Bununla birlikte genellikle daha yüksek yaratıcılık seviyelerine sahiptirler, daha şefkatlidirler ve yaşıtlarından daha meraklıdırlar. Bu da onları harika bir sanatçı veya bir bilim insanı yapar. Ayrıca stresli durumlara daha sakin tepkiler verirler ve bu sayede de bazıları korkusuz bir itfaiyeci veya olağanüstü bir cerrah olabilir. Psikiyatrist DEHB semptomlarının ilaç ve terapi ile tedavi edilebileceğini ve düzenli uyku ve egzersizin de yardımcı olabileceğini açıklar. Liza ertesi gün ilk hapını aldığında gözyaşlarına boğulur. Hayatında ilk kez zihni sakinleşmiştir. Kalkıp duş almak onun için herhangi bir çaba gerektirmez. Hayatı boyunca bazı işler için ne kadar çok enerji harcadığını fark eder. Ki bunları başkaları hiçbir çaba sarf etmeden yapar. İlaç tedavisi yardımcı olsa da Liza bunun yeterli olmayacağını bilir. Hayatında değişiklikler yapmak ve güçlü yönlerine hitap eden bir iş bulmak zorundadır. 30 yaşına geldiğinde nörodejenerasyonunu kabullenmeyi ve takdir etmeyi öğrenir. Ve ilk romanının yayınlanmasından hemen sonra da sıra dışı olan zihnini kutlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğuna sahip olsaydınız, haplar alarak, terapiye giderek ve davranışlarınızı maskeleyerek beyninizi hayatınıza adapte mi ederdiniz? Yoksa farklılıklarınızı kabul ederek ve kim olduğunuza uygun bir yaşam tarzı belirleyerek mi ilerlerdiniz? Fikirlerinizi aşağıdaki yorumlarda belirtin. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olup diğer videolara da göz atın. Çalışmalarımızı desteklemek isterseniz Patreon'da bize katılabilirsiniz. Daha fazla bilgi ve içerik için sproutsschools.com adresini ziyaret edebilirsiniz.